Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yanımda kardeşim var.
Babam var.
<laughs> Babam var, annem var. Karne hediyemizi açacağız. Baby Yoda kolyesi de var. Evet, babam açmamıza yardımcı olsun. Baba sen aç. Çekmesi çok da önemli. Evet, açılıyor şu an. Uy, uy, uy. Hadi bakalım, inşallah uyutabiliriz arkadaşlar. Açıldı. Baby Dido, Baby Yoda. Baby Dido. Geliyor. Baba çok yutma. Çıkmaz. Onun altında bir şey vardı galiba. Ben videoda izlemiştim. Adam bayağı zor açıyordu. İçine kapını gösterme. Çıktı. Bekle. Çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Baby Yoda. Kıyafetin altından çıkar bir. O kadar da koyulur mu be? Açıyoruz. Açılıyor. Çıkıyor. Baba sen kolyesini de çıkar. Çıktı. Bakalım uyutabileceğiz mi? Bekle dur şöyle. Bir dakika dur. Tutarız. Dur bir kapatıp açacağım. Tut kamerayı. Nereden kapatılıp açılıyor? Şu an kapandı herhalde. Hubabla dedi. Hubabla dedi. Hubabla dedi. Hubabla dedi. Arkadaşlar Hubabla dedi. Hubabla dedi. Video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Çok güzeldi. Görüşürüz.